Hı? Baltalar elimizde. Ana ev var lan. Huhu, çakma başlasın. Maden. Burada ranza var. Ranza. Maden. Hı, işime yaramaz. Bu ne? Tövbe tövbe. Oh shit. Heh, günahlanacağımı mı sandınız? Öf öf. Baltalar elimizde. Ana ev var lan. Huhu. Çökme başlasın. Dudun. Dudun. Yerde birleşik plate var mı lan? Lan. Oha. Oh, ölüyorum. Oh, öldü. Hayır. Evet arkadaşlar. Gösterdim size otuzda. Bir de yapımını göstereceğim. Bir dakika. Bence bir spawn point yapamadık ama. Çünkü bu bir bir nokta beş. Ya, ya siz bunları ne diyorsunuz? Bunları ben yaptım işte. Yetenek. Park. Parkı boktan bir şey. Ay, özür dilerim. Parkı böyle yaptım. Ev, havuz, basketbol, futbol, havuz, sonra şezlong, sonra süper ev. Gördüğünüz gibi bu evi ben yaptım. Bakın. Ben Galatasaraylıyım. O yüzden böyle yaptım. Yani ben öyle yaparım işte. Heh, otuzdan yapı bu. Hmm. Böyle yapacağız. Ya istediğiniz şeyi alabilirsiniz ya. Ben bunu tercih ediyorum. Drone. Sonra bu, sonra şu, sonra Bu, sonra P, sonra bir şey yok. Ya bunun başka taktiği de var. Ben bunu kendim yaptım işte. Kendim uydurdum. Buraya önce beş tane koyuyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra hop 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 yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya hop yapıyorsunuz arkadaşlar. Vay! Burası koyuyorsunuz. Pressure plate'i böyle koyuyorsunuz. Sonra şöyle döneceğimiz yer gibi yapsak. Bir dakika, ben oraya bakıp geliyorum. Tun tun tun. Bir, iki, üç, dört. Dört tane buraya. Sen şuraya koyuyoruz. Oradan tamam. Ben buradan baka baka yaparım. <laughs> Bu redston beceri, redston devresinin tuzak, troller, tuzaklar, Ege oyunda, ay Köpekbalığı T V her yerde. Tı tı tı, tı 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 tı. Bir dakika, ben bir yanlışlık mı yaptım? Bir, bir gidip bir, bir gidip tekrar bakayım da bir şey bir şey hissettim. Arkadaşlar ben on yaşındayım. Bilen var mı? Oo. üç, dört, beş. Evet arkadaşlar. Bak. Bakın arkadaşlar şu su. Ee... Aa bak bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunun hilesi. Bak. Bum. Ne oluyor? Hilesi bu. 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 Bu.
Arkadaşlar ya. Üf. Terledim de biraz o yüzden. Şimdi bir kontrol ediyoruz. Önce şurada. Evet, alıyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya döneceğimiz köşe zannedersek ee, ben şöyle göstereyim. Bunu buraya böyle yapacağım ama biraz <laughs> kötü olacak yani. Hadi ben bir dakika kaç dakika olmuş diye bakıyorum. Bakayım. Abu. Bunları böyle koyuyoruz arkadaşlar. Bunları böyle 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 yapıyoruz. Şöyle hop yapıyoruz. Hop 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 yapıyoruz. Hop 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 yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle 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 çabukla çabukla. Sonra la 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 çok çok. Lanet olsun. Ya yağmayı keser misin Otoman? Çabuk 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 çabuk. Dört dakika kaldı çabuk. Çabucuk. Çabucuk. Çabucuk çabuk çabuk çabucuk. Abi! Bu ne? Çabucuk. Çabucuk. Çabucuk çabuk çabuk çabucuk. Arkadaşlar bunları böyle yapmamız lazım çabuk. Arkadaşlar öleceğim. Bum bum bum. Bum bum bum. Bum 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 bum. Önce bir bakalım arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu böyle. Ama bak şunu hep iki blok. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.